Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Ben bugün mutfak temizliği yapıyorum. Şöyle bidonlarım falan var, onları boşalttım. Diğerlerini makineye koydum. Bulaşıklarımı toplayacağım, bidonları. Şu şekilde bidonlar var, turşular falan. Daha sonra da dolabımı sileceğim zaten. Bir taraftan Zeynep silmeye başladı. Öncelikle şu suyu. Bu da zemzem suyu arkadaşlar. Arabistan'dan gelmişti. Kayınım getirmişti. Hemen hemen bir 6-7 sene falan öncesindeydi. Vefat etmeden önce getirmişti. Ona da Allah rahmet eylesin diyorum. Mekanı cennet olsun. Biz böyle arada bir çocuklarıma içiriyorum bunu. Hiçbir şekilde bozulma falan da yok. Bunu kaldırayım dolapları boşaltırken. O da aşağıya tezgahın üstüne inmiş. Böyle. Şimdi şurayı bir toplayayım. Topladıktan sonra da dolabımla temizliğime başlayacağım. Umarım iyisinizdir hepiniz. Bugün de kendimizi mutfağa ayırdık. Düzeltmeleri falan yaptım, yerleştirmeleri yaptım. Şimdi sizlerle de zaten dolabımın dışını sileceğim. Yaz bitti artık. Kışa gelirken havalar dışarısı soğuduğu için sinekler bile hemen içeriye hücum ediyor. Bir sinek ilacı sıkıyorum. Bitiyor. Adanın kapıyı açmasıyla birlikte jup sinekler gene içeride. Açtığı zaman örtmüyor da kapıyı. Böyle önce sizlerle bir bulaşıklarımı, tezgahımın üstünü bir toparlayayım. Toparladıktan sonra da Allah izin verirse bu da çekirdeğin tuzu kalmış. Şöyle çöpe gitsin. Bunlar Adı Hanım'ın bulaşıkları. Hanımefendinin her gün yıkıyoruz. Oyuncaklarını. İçine ne bulaştırmış. Bunlar kendince okula gidiyor geliyor.
Aslında ben tezgahın üstünde şeyi de sevmiyorum ama elim köpüklü. Açamadım. Çöpü de ama koyacak başka müsait bir yer yok. Şurada zaten sepetim yok. Şimdi ben bulaşıklarımı bir toplayayım. Tezgahımı biraz toparladım. Bidonlarımı yıkadım, dışarıya koydum. Güneşte kurusun. Kaldıracağım onları da. Şöyle koyayım. Daha sonrasında da tüpümü falan sileceğim. Baktı, onu da sizlerle silmek istedim. Tezgahın üstünü bir toplayayım. Zeynep burada cebelleşiyor hala. Neyle oynuyorsun annem sen? Al. Şu şarj aletim var. Onu şöyle toplayayım.
Dolabın rengini böyle seçtim. Şimdi de pişmanlık duyuyorum. Çünkü çok çabuk leke yapıyor, toz yapıyor. Gerçekten o da sıkıntılı. Hemen en küçük bir şeyde jip, leke, su izi, parmak izi hepsini belli ediyor. Şimdi şuradan tüpün üstünden başlayayım ben de. Sizlere Zeynep'i de göstereyim. Zeynep de zaten. O da burada. Şöyle göstereyim biraz da. Gözükmedi mi? Dolabı başladı. Dolabı temizliyor da. Ben de bu taraftan başlayacağım. Önce tüpümü sileceğim. Tüpten sonra da dolaplarımızla birlikte bitireceğiz. İnşallah Allah izin verirse. Şöyle tekrar kameramı döndüreyim ve başlayayım ben de. Değerli izleyicilerim, tabi bazen tutturamıyoruz. Bu şekilde. Deterjanı ben bir alayım. Şöyle sıkayım bir yumuşasın. Aspiratörümden falan da al anneciğim. Orası yumuşarken şurayı ben de toplayayım ki hem sıktığım ilaç hem de gitmesin temizlerime. Bu arada da tüpüm yumuşar ve silmeye geçerim. En zor yer mutfak. Bugün Zeynep'le de tatil. 29 Ekim'den dolayı fırsattan istifa. Birisi çocuğa bakıyor. Bilinç adaya bakarken biz de Zeynep'le şöyle yapıyoruz. Zeynep'in bana çok faydası var.
Biraz erzak dolabımı yerleştirdim. Kuru erzaklarım vardı. Onlar kalktı yerine. Şu kavanozumuzu da şöyle güneşe koyayım. O da orada kurusun. Şurada Ada Hanım'ın bardakları cızcızlanacak, yoksa yıkamasak. Önce üstten mi başlayacaktık Zeyno? Nereden başlayalım?
Fark etmez.
O zaman şöyle tüpünü oraya alayım seni. Bir bidonun kapağı kalmış orada. Kurulayım ki dolabımı. Benim önce burada sepet vardı. Sepeti kaldırdım. Sepeti kullanmıyorum artık. Bir tane sandalye getir. Ada hadi küçük sandalyeni getir anneciğim bize.
Anne.
Anneciğim.
Anne ne yiyeceğim ben?
Mandalina yiyeceğim. Al hadi bu oyuncağını. Tamam. Şurayı da şöyle kaldırmış oldum. En azından üstleri silerken hem deterjan değmez hem de daha rahat silmiş olurum. Şuradaki şu kuru bezim şöyle dursun. Sildikten sonra zaten biraz beklersek bayağı bir yumuşuyor. Kızartma lekesi. Bu da kahve yaptığınız kahve mi döktünüz buraya da?
Ben bakmadım. Kalem kuş geçti.
Videomu hızlandırmak da istemiyorum. Böyle hem sizlerle sohbet hem de temizliği yaparken. Ada sen nereye yaptın anne hoş?
O değil.
Ha, niye yaptın?
Şimdi sen söyler misin anneciğim?
Ha, de bakayım bana. Hazır bir dakika.
Anneciğim sen söyler misin? Anneciğim benim ne diyor ya?
Efendim? Tamam. Ben de şöyle sana kuru bez ıslatıp vereyim.
Bana mı diyor?
Hayır, ablana diyorum. Annesinin kuzusu.
Ne?
Oraya tezgahın üstüne koy, ben hadi atayım onları. Şurayı sana verdim Zeynep. Bir toz bezimizi alalım.
Anneciğim bunu sayarsa.
Anneciğim benim elim pis, hadi Pelin ablana götür. Pelin ablan silsin.
Tabak yok.
He?
Tabak.
Kahverengi sandalyeyi vereyim mi Zeynep? Şöyle. Buralara da sıkayım. Aslında <laughs> şey olacak. Bir hortum, bir fırça. Tüm yıkayacağız değil mi? Yıkanabilir dolap olacak. Ne kadar güzel olur. Hadi anneciğim sen buradan gider misin? He?
Cam.
Bak deterjan sıktı.
Okumuş.
Ben Zeynep, sen de şöyle köpükleyeyim. Yok dur. Ben köpükleyeyim anneciğim. Zeynep. Tabii Zeynep'in boyu benden uzun olduğu için o her yere daha iyi yetişebiliyor. Biz tabii biraz daha. Evet, onun içine sabun gitti anneciğim.
Yüksek çıkar mı ki?
Ben diyorum ya işte bir hortum olacak.
Şuraya diyorum.
Hortumla yıkayacağız aslında. Ne kadar güzel.
Nerede olmaz? Tasası olmaz.
Hortumu tut. Yıkansın.
Köpükle.
Köpükle şöyle. Aslında tezgahımın üstüne de çıkmak istemiyorum ama malum boyumuz yetişmiyor. İşte Zeynep de peşimden gelsin bakalım artık. Beyazları zaten beyaz bölmeleri sildiğimiz zaman tertemiz parlıyor. Ama şu morlar içlerini zaten düzenlemiştim. Gerçekten çok uğraştırıyor. Yerleştirme yerini zaten videolamadım. Hadi kuzum şu beyaz yere kadar bir silelim. Şöyle. Ben bunu sizler için şu tarafa alacağım. Hem tezgah bölümünü çekerken hem de ben şu tüpü şey yapayım. Şöyle bir tüpümü toparlayayım. Dışarıdan bir ses geldi, ben bakayım. Siz Zeynep'le devam.
Bir altlar kaldı. Şimdi orayı da silip bitireceğiz. Şöyle geçeyim.
Kuru bez.
Ha?
Kuru bez.
Kuru bez mi istiyorsun anne? Şöyle vereyim. Ben de tezgahımın üstünü şöyle fişimi çekeyim. Zeynep aşağıyı yaparken ben de tezgah üstümü köpürteyim. Sonra da bitireceğiz zaten. Zeynep oradan bana bir tane leğen ver anneciğim. Fark etmez, çok büyük.
Anneciğim.
Anneciğim.
Kakamı yaptım da. Anne.
Gel bakalım.
Anne.
Şurada ne ki? Şu fişi de dondurayım. Şurada büyük cam vardı. Bundan ben bir. Şurası da patlamak üzere.
Dur kızım. Çöp kovamı da şöyle kaldırayım. Yerine koyayım.
Tamam, bitti. Dökeyim mi ben buraları?
Suyu döküp sileceğiz artık.
Bunu döküyorum.
Tamam. İstersen büyük bir tane daha leğen çıkar. Artık şunlar toplansın. Ver kızım, ben oradan bir su dökeyim. Üst taraflara da dökeceğiz. Sen oradan bir leğen daha ver. Olsun. Al. Şöyle üstten diye dök. Yavaş bir şekilde. Oo. Al Zeynep. Şunu duvarlarımızı sil. Deterjanı saklayalım. O da görmesin. Bunlar makinede yıkansın.
Birlikten kuvvet doğar dedikleri bu olsa gerek. Ben daha kim bilir ne kadar uğraşacaktım. Şöyle sizlerle kameramı alayım. Tüpüm bitti. Dolaplarımın üstü, tezgahım. Bu şekilde. Şöyle geçeyim. Burayı yerleştirdim. Burası erzak dolabı olarak. Üstte fırınım. Burasını boşalttım. Şöyle. Şunlar da yaptığım bandırmalar. Ve burasını da bu şekilde küçük kavanozlarımla şekerim, eriştem, kuru üzümüm, mercimek, nohut derken burayı da bu şekilde yaptım. Şurada kapatayım. Burası da bu şekilde bitti. Burası biraz dağınıktı. Şöyle burayı boşalttım. Şurada makarnam var. Ve burada da reçellerim. Böyle tezgahımızın üstü bitti. Bu kadar temizlik de bizim işimiz diyoruz. Rutin temizlik de bitti. Çok şükür mutfağı da bitirdik. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.